Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ruby Charon'un üçüncü bölümüyle sizlerleyim. Ee, en son madencilik yapmıştık. Ondan sonra pazara itemleri attık. Ee, satışımız olmuştur. Onlara bakacağız. Şöyle sizle ilk önce bir biyoloğu vermek istiyorum. Bulmuşsun dedi. Çok güzel. İkinci de geçti. Hemen şöyle e, pazarımıza bakalım. Ne kadar gelirimiz olmuş. dört yüz yirmi M. Daha satılacak bir sürü eşya var. Bu şekil. Bunlar on dört M'den satılmadı. Bunların fiyatını bir tık çektim. İkinci köye geldim. Ee, biraz metin farmı yapacağım. E T B kasacağım. Ee, şöyle bir tane combo ustalığı buldum. Sizlerle beraber okuyalım bakalım geçecek mi? Çok güzel. O da geçti. En azından biraz daha fazla vururuz derken arkadaş geldi. Hemen kase attı. Olsun, canı sağ olsun. Şöyle metini keselim. Ondan sonra devam ederiz. Beceri kitabı bize düştü. Büyü çözme. Güzel. Ben biraz farm yapayım. Birkaç metin keseyim. Ee, şöyle <laughs> yerden dızlayalım. İşimize yarar. Onu da okudu. Çok güzel. O da geçti. Yavaştan yavaştan ilerletelim yani. Dil de önemli. Şöyle biraz dediğim gibi ben farm yapayım. Ee, zaten video çekerim. Size gösteririm kısa kısa. Ondan sonra bakarız. Biraz madencilik yaparız. Ee, otuz levellik. Ha bak, bir metin bulduk. Onu da hemen keselim.
Ben şöyle biraz farm yaptım. Ee, yirmi dokuz tane metin kestim. Bir tane hava kılıcı alamadık. Şu şekil. Ee, kırk yedi tane değerli taş parçası, kırk zırh parçası, bir tane de yabani uçak düşürdüm. Bu arada küçük kutsama etkinliği varmış. Ee, yedi tane de ondan düşürdük. Şimdi dedim ki bizim bu eşeğimizin on günü var. Gidelim Seyis amcamıza. Ee, eşek alalım. Onun için de maymun zindanına gidip at madalyonu düşürelim. Ondan sonra gelelim görevimizi alalım. Eşeğimizi alalım. Hemen şöyle geldim maymun zindanına eşek madalyonu için. Ee, biraz şöyle keselim sizle. Şu an girişteyim zaten, pek hemen düşeceğini zannetmiyorum da. Şöyle keselim bakalım.
Yani kolay kolay da düşmez. Ben şöyle düşüreyim eşek madalyonunu. Düştüğü zaman kayda girerim. Şöyle ilk eşek madalyonumuzu düşürmek suretiyle yerden alıyorum. Evet, e, şimdi bir tane daha düşürelim ya da ben gideyim görevi alayım, görevi yapalım en iyisi. Yarın bir daha yaparız eşek madalyonu görevini. Öyle günden güne günden güne zaten otuz levelde kalacağımız için uzun bir süre acelesi yok. Günden güne yaparız. Level kasmaya başlayınca da zırhlarız. Şöyle seyise giderken bir metin gördüm. Keseyim dedim. Efsun nesnesi etkinliği başlamış. Bir tane düşürdük ilk metinde. Koyalım. Yani işimize yarar. Zaten görevi alayım ben. Biraz metin keseceğim. Hem de görevi yapacağım. Hadi seyise geçelim. Geldik Seyis amcanın yanına. Görevi alalım. At sürmek istiyorum. otuz dakikada yirmi tane yabani okçu. Şöyle gidelim. Ee, hemen otuz dakika. Daha hemen halledip gelelim. Eşek görevini yaptım, geldim. Seyis'in sınav sonucunu ilet diyor. Şekil. Hemen yetenek sınav sonucu dedim. Görevi başarıyla bitirdim. Çok güzel. Sürebilmek için at resmine ihtiyacım var. Bu işi halletmem biraz zaman alacak. Yarın tekrar gel. At resmini yüz yang tutacağını unutma demiş. Yarın bu saatlerde alırım. Yani eşeğimiz olur en azından. Çünkü bu on gün sonra gidecek. Bize de zaten e, diğer herhangi bir binek lazım değil. Çünkü üstünden vurmuyoruz metini falan da hep yerden kestiğimiz için. Daha seri olduğu için. Ben şimdi biraz e, metin farmı yapayım. Çünkü Efsun nesnesi etkinliği var. İşimize yarayacak. Gideyim biraz Efsun nesnesi kasayım. Ondan sonra da muhtemelen e, küçülen kutsamaları, benim ateş ayakkabısı var bir tane öbür hesapta. Onları atarız. Geçerse işimize yarar. Biraz da maden farmı yaparız. Sonra bakarız artı basma falan fişman bir şeyler ayarlarız. Şu şekil biraz metin farmı yaptım. Olanları pazara attım. Şöyle koydum B K'ları falan. Adventure'ı boşalttım. Ee, üç tane Efsun nesnesi düşürdüm. Çünkü çok kalabalık. Metin bulmak çok zor. Ee, biraz da vadide farm yaparım diye düşündüm. Oraya gittim. Orası da çok kalabalık. O yüzden biraz maden farmı yapacağım. Maden farmından sonra bir artı basma işine gireriz. İşte bu küçük kutsamaları atacağım.
O zaman madende görüşürüz. Şöyle geldim tapınağa. Biraz maden kasacağım. E, dört beş saat, altı saat kadar kazayım. Kazdıktan sonra en son ne yapmışız, ne etmişiz bakarım. Bakarız. Ona göre ne yapacağımıza karar veririz. Evet arkadaşlar, e, biraz e, en son şey demiştim. Maden farmı yapacağız demiştim. Tabii ki ben uyuyakaldım. Yani bu kadar yapabildim. E, bunlara artı basacağız birazdan. Şöyle sizle beraber biyolog geldiyse biyoloğa verelim. Bulmuşsun dedi. Çok güzel. yedi tane. Şöyle at evcilleştirmeyi okudu. Dönüşüm. Onu da okudu. Gidelim at kitabını alalım. Oradan da e, hemen artı basma işlemine başlayalım. Demircinin yanına geldik. Şöyle eşek kitabını da aldık. Eşeğimiz de var. Şöyle basalım. Ee, hepsini bir artı dört e, yap, şey, bir artı beş yapalım. Sonra üste atarken ben tekrar geleyim. Hepsini artı beş yaptım. sekiz taneden altı tanesi geçti. Şöyle sizle beraber sırayla atalım. Dolunay basmayı seviyorum. Bu oyuna başladığımdan beri. Yani hoşuma gidiyor Dolunay'a demirci de artı basmak. Ne bileyim. İçimiz fakir. Ondan dolayı da olabilir. Bir tane yandı. İki yandı. Üç geçti. Kesin yanar G B'ye. O geçti. O zaman sensin o şanslı kişi. Bu da geçti. Kim? Bu da geçti. Çok güzel. Şu an sekizde dört. seksen. Artı sekiz çok güzel. Bu da artı sekiz. G B'ye elveda diyoruz. Bu da gidebilir. Bu da geçti. Keşke G B'ye geçseydi senin yerine. Tersten başladık. Yok oldu. Bakalım. Yok oldu. Bakalım geçecek mi? Yok oldu. sekizde sıfır.
Benim şöyle bir ateş ayakkabım vardı. Ona küçülen kutsamaları atalım. Şöyle altıncı yedinci belki de iyi bir şey gelir yani. Sonuçta genellikle geçmiyor ama ilkini attık, değişti. beşinci eklenen bonus artı yirmi beş alır diyor. İş görmez. Kanama saldırı direnci de işimizi görmez. İkinci geçmedi. Üçüncü geçmedi. Dördüncü de geçmedi. Zaten daha da geçmez. Evet. Ha, geçti. Bir hasar E P emer. Bu da geçmeyecek. Böyle kaldı. Elimize geçtikçe yine atarız. Bu videonun da böyle sonuna gelelim. Ama önce pazarda ne kadar paramız olmuş ona bir bakalım. Çok güzel. Çok mükemmel. altı on sekiz M paramız olmuş. Şöyle sizle beraber alayım. Ee, sekiz on yetmiş iki M. Abi benim burada bir tane daha dolunayım varmış. Neyse ben onu videoyu kapattıktan sonra artı denerim. Muhtemelen yanacak zaten ya. Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kan sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Ee, son kapatmadan önce de videoyu beğenip abone olursanız, bir de yorum atarsa, atarsanız çok sevinirim.